Geliyor iki gözümün çiçeği. <laughs> Bak direkt otlanmaya başladı. Benim kızım uslandı. Mustafa abisi. Şşt, otlan kız. Beni yalancı çıkarma. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? Zarife, hayır kızım. <clears throat> Biz de babaannemlere gittik geldik. Ondan sonra da eşime dedim ki, sonra Akyazı'ya gittik işte. Yemek yedik geldik. Eşim yemeğe götürdü bizi. Aa, keseri dün akşam Elif orada bırakmış. Biz bir şey yaptığımız zaman etrafı toparlayamıyoruz hiç. Zarifeciğim şu tarafa git annem. O taraf daha otlu. Neyse yemeğimizi yedik Akyazı'da. Zarifeciğim şu tarafa git bebeğim hadi. Bak oralar daha otlu. Buralarda toz toprak yiyeceğine orada ot ye. Hadi. Hadi kızım. Sonra neyse şimdi içeriye girdim mi bana bir ağırlık çöktü zaten. Eşime dedim tarlaya mı? Tarlayı mı ekecekler? Şey yiyor ya, bildiğin toprak yiyor. Tarlaya makine geldi arkadaşlar. Mısırı da biçiyoruz. Ay pardon, ekiyoruz. Biçiyoruz nereden çıktıysa. Şöyle traktör buradan görünüyor zaten. Eşim de orada bekliyor. Zarife'den çaktırmadan kaçıyorum. Yoksa Zarife geliyor arkamdan. Şöyle bakın, makine ekiyor. Eşim de bahçe yerlerini ekmesin, yanlışlıkla başka yerlere ekmesin diye yanında bekliyor. Eşimin arkadaşı. Sağ olsun, bayram demedi, geldi mısırımızı ekiyor. Allah razı olsun. <coughs> Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bayram tatillerinde nerelere gittiniz? Yanınıza kimler geldi? Bayrama ne hazırlık yaptınız? Neler yediniz? Baklavalar, börekler, sarmalar yendi mi? Nasıl geçiyor bayramınız? İnşallah herkesin bayramı hayal ettiği gibi geçiyordur. Huzur içinde, mutluluk içinde. Rabbim kimseye sıkıntı vermesin. Biz de işte bir önceki videomda anlattığım gibi Bak benim gölgemden korktu ya. Yok bir şey kızım, yok. Benim gölgemi görüyor arkadaşlar evin duvarında. Hareket ediyorum ya. Ondan korkuyor. Şu an oraya bakıyor. Beni görüyor orada. <laughs> Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Bakın. Görüyor musunuz? İşte onu görüyor. <laughs> Orayı izliyor. Gölge oyunu mu izliyorsun kızım sen? Zarife. Otlan aşkım. Zarife. Kız. Otlan. Otlan sen, boş ver orayı kızım. Vah vah vah. Beni görüyor ya orada, nasıl fark etti. Hadi otlan bebeğim. İşte ne diyordum? Bu köyde işte eltime, görümceme gittik. Eşim de bir büyük akrabaları vardı. Büyüklerden biri, ona gitti abileriyle. Oradan atladık gittik babaanneme. Babaannemin kurbanlık tosununa bir çuval yem aldık. Biraz sohbet ettik onunla. Ondan salatalık tohumu aldım. Ondan sonra bir şey varmış böyle kırmızı mısır. Mısır unu kırmızı oluyormuş. Biraz ondan aldım. Fasulyeliğin içine ekeceğim o mısırdan. Tohum edineceğim Allah izin verirse. Bundan sonra o mısırdan devam edeceğim. Ondan sonra çok güzel oluyor. Sarı olunca da kuymağı güzel oluyor arkadaşlar. Her şeyi güzel oluyor aslında. Ben şeyi de çok güzel, çok seviyorum. Mısır unundan kek. Bir ara yapalım. Artık Ramazan değil. Yapalım, yiyelim. Bakar mısınız? Armut ağacım harika. Isparta gülüme bakın. O kadar güzel kokuyor ki arkadaşlar. Hani böyle gül suları var ya. Hazır alınan gül suları gibi kokuyor. Bu elma ağacı da böyle hep aşağılarda veriyor. Mesela yukarı dallarda vermiyor. Pek yok. Genelde aşağı dallardan veriyor. Durumlar böyle arkadaşlar. Bizim de günümüz, bizim de bayramımız böyle geçiyor. Zaten ben çekiyorum, gösteriyorum. Babaanneme marul götürdük. Soğan götürdük. Arkadaşlar seneye şu dalı kesmemiz lazım. Bu burada fazlalık. Hatta şu ikisini de kesmeli. Sadece iki dal kalsın. Çünkü diğer dallardan esas şeyine, gövdesine güç veremiyor. O fazlalık dalları ben seneye keseyim ki ağaç kalınlaşsın. Öbür ağaç geçti bunu. Eriklerimi gördünüz mü arkadaşlar? Size eriklerimi göstereyim. Maşallah maşallah. Bakın. Görüyor musunuz?
Bu kompostoluk erik, İzmir eriği. Allah izin verirse 2 seneye kalmaz büyür. Kocaman erik olur da hep beraber komposto yaparız şişelere. İnşallah arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu at kestanesi ağacımız da bayağı büyüdü. Bunun ucunda çiçekler oluyor arkadaşlar. Bakalım dedim eşime. Anlattım az önce. Acaba dedim bu sene çiçeğini göreceğiz mi? Güzel oluyor yani uçlarında süs. Zaten parklara bunu süs ağacı olarak dikiyorlar. Eşimin arkadaşı vermişti bahçeye dikelim diye. Ama bilmiyorum ucunda var mı bu sene. Daha bir şey yok. Henüz yaprak açıyor. Çok da hızlı büyüdü. Evimizin önünde de çok güzel görünüyor. Öyle arkadaşlar. Durumlar böyle. Biraz da serin hava. Akşamları sobaları yakıyoruz. Birkaç gün yakmadık ama son dönemlerde bayağı soğudu hava. Daha fasulyeleri dikmedim ben arkadaşlar. Fasulye tohumu aldım. Fasulyemin yerini hazırladım. Ama dikmedim. Niye? Çünkü daha soğuk. Sıcak olsa tohum çıkar. Ama soğuk sıkar kendini, çıkmaz tohum. Toprağın altında çürür. Fasulye çabuk çürüyor. Fasulye için acele etmemek lazım. Fasulye zaten hemen çıkıyor. Allah izin verirse 23 Nisan'da fasulyelerimizi ekeceğiz. 23 babaannem öyle dedi. 23 Nisan'da dedi ek kızım dedi. 23 Nisan'dan önce ekme. Fasulyelerin dedi çürür. Öyle yapacağız bakalım. Akşamları üşüyorum. Birazdan eşime söylerim, sobayı yakar. Ben çünkü Zarife'yi biraz uzun otlatmak istiyorum. Bugün otlatamadık. Bakın bu akşam soğukları bu armutları dökecek galiba arkadaşlar. Bakın. Şunları görüyor musunuz armutlara? Diğerleri hep düşecek. Bakın şunlar düşüyor bakın. Bunlar çöp. Şurada bir tane tutunmuş. Diğerleri çöp gördüğünüz gibi. Yani belki şu olur. Öyle işte. Belli ediyor zaten, sapları sararıyor. Şu iki, şurada 4 tane var. 4'ü kalmasa da ikisi kalır herhalde. İnşallah. Geçen sene bol bol yedik. İnşallah bu sene de olur ama böyle soğuklar olur mu soğuktan bilmiyorum. Belki de olur.
Bayağı da var üzerinde. Var ama çoğu düşecek belli. Belki geçen seneki gibi olmayabilir. Çünkü çoğu düşecek. Çoğu yanmış çünkü belli. Yani nasıl söyleyeyim size? 5 tane de bir tane. 10 tane de bir tane. O derece yanmış. Olsun. 6-7 tane olsa yine yeter. Allah bereket versin. Ağaç küçük çünkü. Ağacımız o kadar büyük değil. Az önce Zarife kayısıya biraz saldırdı ama kayısının da arkadaşlar şu dalını keseceğiz. Bakın. Zaten görüyor musunuz? Gelişemedi. Bunu kesmek lazım. Ağaca yük olur bu. Şuradan kesmeli bakın. Şuradan. Çünkü ağaç zorlanıyor. Bakın bunları açmaya zorlamış. Buna vereceği gücü bunlara verirdi. Kesseydik. Kesmedik. Aslında onu oradan almalı. Çok da güzel oldu ya. 2 yıllık büyüdü. Seneye daha da iyi olur. Burada da Zarife şu tepeleri yemişti bakın. Ağacın tepelerini yemişti. Ama şuradan da tekrar dal vermeye başlamış. Oluyor arkadaşlar. Hem hayvanım olsun, hem her şeyim güzel olsun olmuyor. Hayvan bir şeyleri yok ediyor. Mesela şu acem halılarını mahvettiği gibi. Koca kutuyu devirdi yere. Ne var ne yok döktü. Ben de bugün dedemin mezarlığına götürdüm bir tane. Şöyle şunun gibi. Görmüşsünüzdür belki bir önceki videomda. Dedemin mezarlığına diktim. Şurada da bir tane çileğim var arkadaşlar. Burada biliyorsunuz 4-5 tane vardı. Zarife yedi. Şu kaldı. Zarife bunu yiyor. Bu tekrar yaprak veriyor, çiçek açıyor. 3 defa. Ne kadar azimli bir çilek. O çileği diyorum Zarife bir daha yemeden oradan alayım da. Gelme kızım gelme. Otlan hadi. Oradan alayım da diyorum tarlaya götüreyim. Vallahi arkadaşlar saat 8'i geçiyor. Biz hala Zarife ile dışarıdayız. Hava da iyice soğudu ama gündüzkinden daha güzel otluyor. Çünkü gündüz aklı hep sağda solda, ağaçlarda, çiçeklerde. Ama gece ağzı hep yerde. Güzel otlanıyor Mustafa. Gece daha güzel otlanıyor. Bundan sonra gece otlatacağım. Gerçekten bak. Ağzını yerden kaldırmıyor. Öteki türlü hayt oraya hayt buraya bağırtıp duruyor beni. Şimdi çok güzel otlanıyor.
Neredeyse yarım saatten fazladır buradayız. Bu köşedeyiz. Ben saat kaçta saldım Zarife'yi ya? 6 var mıydı? Hiç bilmiyorum ki. <coughs> Bayağı oldu, otlanıyor. Şöyle bahçemizin sokak lambası da yandı. Dut ağacımız bu sene çok güzel büyüdü Mustafa. Ama onun uçlarını kesmek lazımmış. Değil mi? Çok yukarı gitti. Nasıl yiyeceğiz yukarıdakileri? He? Dibinden Zarife yer. <laughs> Tepedekileri kargalar yer. Dibine düşeni Zarife yer. Aşağı kısımdakileri biz yeriz artık. Çok güzel büyüdü. Efe odun ayarladı akşama. Yakarız. Benim bacaklarım vallahi dondu. Bir de bayağıdır ayaktayım. Elif ne yapıyor bak? Elif de evde. Elif Hazretleri evde. Ay ne güzel ay var. Akşamları sobayı yakıyoruz. Bayağı serin oluyor. Hadi mi Zarife? Gidelim mi kızım ahıra? Ha? Doydun mu? İyi hava aldı. Yani bugün otlatmayacağım dedim ama her günkü gibi otlandı yine, değil mi? Ödü patlıyor. O traktöre mısır döktünüz ya. O sesi duydu. Resmen korkudan ödü patladı yani. Bir havaya sıçradı, oradan oraya kaçıyor. Şu duvarda benim gölgemi gördü. Böyle onu çekiyorum böyle. Gölgemi gördü. O durmuş gölgemi izliyor. Bu niye çakılların üzerindeki otlara çok meraklı ya? Bak. Her taraf yeşillik ama geliyor çakılların üstündekileri yiyor. <clears throat> Mustafa sen bunun akbaş olduğunu nereden öğrendin? He? Nasıl anlaşılıyor mesela? Neyinden anlaşılıyor? Ya bir de Mustafa şey oluyorlar böyle asi. Böyle robot gibi ani hareketler. Bir garip ya. Sen beni dinle. Bizim burası gece böyle arkadaşlar. Sakin, sessiz.
Sakin bir şekilde yaşıyoruz hamdolsun. Gidelim mi kızım ahıra? Zarife hadi gel gidelim. Hadi. <laughs> Takıldı gel. Gel kızım gel. Hadi gel. Zarife gel fıstığım gel. <clears throat> Hele bak pislediği yere bak. Yola pisledi. Ah Zarife ah. Pisletti orayı. Biz otlatmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Zarife gelmek istemiyor. Şimdi gider Mustafa telefona bakıyor orada da acaba dedim telefona mı bakacak o da gidip gel. Zarife gel kızım gel gel. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kanalıma destek vermeyi, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Beni yorumsuz bırakmayın. Beğenilerim, yorumlarım çok azaldı. İzlenmelerim çok azaldı. Desteklerinizi bekliyorum her zaman. Hepiniz Allah'a emanet olun. İyi tatiller hepinize şimdiden. Tekrar iyi bayramlar diliyorum hepinize. Şimdiden diyorum, şimdiden kelimesi yanlış oldu farkındayım. Şimdi hepinizin <laughs> bayramı mübarek olsun, kutlu olsun. Neşe huzur içinde geçsin. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Bizim günümüz, gecemiz bitmez. Ah gitti şimdi şeye bahçenin kapısının önüne. Hadi, hadi kapatıyorum. Hoşça kalın.